Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda kanalımızda sizlerleyiz arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan yine güzellik dolu görüntüler, birbirinden özel kareler geliyor. Hem oyuncumuz Erkan Meriç'ten hem de Hazal Subaşı'ndan gelen en güzel sosyal medya görüntülerini sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler için sunduğumuz güzel videolarımızı ve oyuncularımızın güzel görüntülerini sizler de beğenirsiniz. Yepyeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımızı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.